Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Edgar'ı 1100'e kasıyoruz. 1080 kupa için son maç. Çok iyi. 3 yükle başladık ama
Zor olur.
Frank'im de
Oo,
sizlerle yapacaktım ama maalesef yapamadım. Olsun yine. Bayağıdır video gelmiyor. Sık sık videolar gelecek. Brawl Stars videosu. Sonra
Başka video
Roblox videosu falan gelecek.
Başka video.
Ha, robot sandım.
Yani mesela Brawl Stars falan filan.
Bu beni çekecek bu arada. Bizimkiler büyük dağılsın, atlayacağım.
Belki telefon alabilir.
Hep video girince böyle oluyor ya.
This is so lame.
Yine son maç 1080 kupa için birinci olursak direkt oluyoruz.
This is so lame. Live, love, laugh, and live. Get away from me.
Aldım.
So awesome.
Aa, az önce bu bizim takımımıza gelmişti. Şu da. Aa, bu gelmemişti pardon.
Nereden? Aa, gördüm gördüm gelen. Az önce senin savaştığın kişiyi gördüm. Şu Dynamite var ya.
Evet, 9-2. Bizim bir ulti atsa var ya. Çok güzel şey.
Oo.
Tekleyemedi ama. Yine atladım. Aldım onu. Bunu da aldım.
Oo.
Çok güzel. 11 yüküm. Bizimki 4 yük.
CEO of Brawl Stars. Get away from me. Live, love,
Love and live.
Dur kanka, dur dur dur. Mandy'nin üstüne atladı. Mandy çok saçma oynuyor ama. Bizim Kit'in hiper şarjı var sanırım.
Olsa güzel olur.
Bu maç birinci olabiliriz. Ama Dynamike var. O takım gitti.
İkinci olduk.
Tamam, birinciyiz. Ama son maç olmayabilir ama.
Çok iyi.
Son maç değildir. 73 tamam. Son maç sonra 1090 kupa için son maçta. Direkt. Diğerleri tekrar demedi ama olsun.
Ne?
Arkadaşlar sonra da Rico'yu 1000 kupa falan yapacağım.
Belki ben
Sizle beraber 24 saat boyunca Rico kasıyorum, çekeriz. Belki Poyraz da gelir.
Leave me alone.
Al onu. Tamam, kaç. Kaç kaç kaç. Ölebilirdi bizimki alsaydı. Ali'yi alacaklar bu arada.
Ha. Çok kötü.
Kalkan bastım ama.
Böyle puf adama verelim diye kaptı üstüne.
Biz bu kitle herkes alırız. Yani ama onları alamayabiliriz.
Şeli.
Şu kiti alırız. Kit gel yanımıza. Atlasam alırım da. Atlamayacağım.
Kaldır kaldır kaldır.
Aldım.
Evet. Atladım.
Onu da aldık. Tamam, çok güzel. 8 yük.
Çok çok iyi.
Tamam, onlar da 8 yük alacağız büyük bir ihtimalle. Çünkü El Primo var ama. El Primo işlerinden geçti bizimkilerin.
Allah'tan yanlış aksesuarı var.
Adam aldı.
Oh.
Beni aldı da. Ya Mortis'in hiper şarjı ultisi de olsa alırdı da.
Mortis kaç. Aa, kit var. Şimdi dolsun ya. 3, 2, 1. Ah, doğdum.
Ben doğdum. Kaçacağım böyle. Sıka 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 sıka. Derken adam tek attı.
Allah'tan ikinci oldum.
Adam tek attı. Olsun. 1081 kupayız.
Güzel.
1090 kupada görüşürüz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. Başladık. Bu da sanırım son maç.
O film Spike
Çizgi film Spike, adam para yatırmış. İki tane kick.
Değil mi? Yani o kadar parayı bulamazsın yani, değil mi?
Bravo, bizimki çok iyi oynadı.
Evet. Bir
O takımı almamız lazım.
akın aklamayı her şey olsaydı aksesuarı bırakalıydı. At onları konusuna. Aldım. At at at.
İlk için her şey yaparım. Aldı beni.
Nasıl oldu ya?
Hayır ya, dördüncü olduk. Saçmalığa bak. Arkadaşlar 1090 kupada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi de birinci olursak son maç.
Evet.
Şimdi bir hesabımı göstereyim size. Bakın 1100 kupa burada.
1100 kupa.
Frank'im var. Bu da Edgar'ım var. Yani diğer karakterlerimi yavaş yavaş fulluyorum. Hepsini bir anda yapıyorum. Rico 9 seviye zaten. Aşamalı da kasıyorum öyle.
O.
Master olma bir videosu çekeceğim ama Master
Master olabilir mi?
işte prolar da olabilir. Her neyse başlıyoruz.
Belli değil. Elmas da olabilir. Sen yaparsın. Ben de geleyim belki.
Eğer arkadaşlar oyuna para yatırmamı istiyorsanız like atabilirsiniz. Vur. Bravo Rico, bravo Rico.
Ben senin kostümün işte.
Alır mısın? Alır mısın?
İşte ona sık alırsın.
Bir tane sıksaydı alıyordu.
Aa, AFK olan var. AFK değilmiş. Pusuyormuş. Tabi bizimki oldu.
Tamam, bravo. 8-2. Bu maç birinci olabiliriz.
Belki. İkinci de olabilir.
Ah dondurdu. Dondurmasaydı alıyordum. Ölmesin bizimki yeter. Dodge. Bakmadan dodge attım. Şansa.
Bugün bal gibi şans var ha.
Aldım. Tamam.
Seni belki alabilir.
Atlayamadım.
Atlasa alırdı belki.
Bir tane ah kaçtı ya. Oha.
48 canı var. Aha gitti, öldü öldü.
Onu al, onu al, onu al. Abi takım ne dayanıyor? Döngüye soktular resmen.
Öyle.
Ay he, sonunda be.
İkinci takıma düşerse güzel olur. Ama birinci de olabilir.
Orada Miko var.
Miko'yu alamayız.
Şurada Edgar var sanırım. Bonnie de var. Atladım.
Allah, yok aldım. Sonra
Gel buraya Edgar. Gel gel.
evet tamam. Bir takım gitti.
Tamam, iki takım birinci olduk sanırım. Evet, birinciyiz.
Birinci olduk, evet. Neyse bir şey yaparak alabiliyor ha.
Aldım bunu.
Biz gitti. Mendy'yi alırsak bitti.
Tamam, bitti.
Çok iyi.
Birinciyiz, 1090 kupa.
Bir
1100 kupa için son maç. Dur, 7. olursak, ay ikinci olursak,
birinci olursak kazanıyoruz.
birinci olursak zaten alıyoruz. İkinci olursak,
Kupa.
ikinci olursak da oluyor. Yani ikinci olursak direkt oluyoruz. Tikle Emz geldi bize. Çok güzel. Aldık onu. Yanında bir yük daha alacağız. Bizimkiler ölmesin. Ben hemen bir yük kazandırayım. Tam 5 yükü aldım. Grom var. Allah. Öldüm öldüm öldüm. Bizim şey de öldü. Ems. Bir tek tik kaldı, yapma.
İlk önce kim öldüyse o öldü.
Ben de öldüm.
Saldır saldır.
Bravo Tik be, nasıl oynadın?
Oo, güzel oynuyor.
Rico var yine. Oha.
Allah'tan ölmedim.
Tamam, güzel. Şu an güzel ilerliyoruz.
Ay, o Nikon'un savaşını engelledi.
Tamam, 2-2 aldım, iyi oldu.
Çok iyiydi be. İçin Ender. Neyden söylüyorsun?
Tik ölme yeter.
Tik ölme bizim için yeter.
Tamam, 2 saniye var. Tamam, 9 yüküz.
Zaten olamadı.
Bizimki 9 yük oldu, iyi. Hayır ya.
Aksesuarı basmıyor. Neyse ilk önce tik olacağız.
Kaç.
Belki o yükleyi alırsam kazanabilirim.
O Edgar'ı alırsın.
Tamam. Aldık.
Oh, güzel güzel.
Adam 16 yük. Onlar birinci olacak sanırım.
Dikkat. Direkt bize tek atar adam. Bunlar bize bela oldu.
Hayır. Hayır. Dördüncü olmaz. Tamam, üçüncüyüz.
Üçüncü işte kupa gitmedi.
Çok eksi yemedik. İşte son maçta görüşürüz arkadaşlar yine.
Neyse.
Lan. Lan.
Güzel.
Yine son maç arkadaşlar. Sonunda olabileceğiz sanırım.
İkinci olsak bile yetiyor.
Ya ikinci olsak bile yetiyor. Üçlükle başladık. Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. İnşallah.
Bizim yanımızda güneş suratı var.
İnşallah Lililer eliyor. Eliyor.
Onu da aldım.
Lili'nin bu güçlüğünü hiç kimse bilmiyor.
Arkadaşlar video çok kısa olduğu için bir iki maçta şey atarız. Rico. Oha. Lütfen yetişirim. Oha. Yapma.
Kaç Penny Penny?
Şunların takımını Penny deşer de. Tak tak.
8 ki.
Arka arka diye kalsa arka arkaya. Penny deşer. Ama arka arkaya değil.
Do this if I wanted to.
İkinci olsak yeter ya.
İkincilik bile yeter.
Lan. Lan.
Oha. Yes. Yes.
Alır mısın?
Aa, aldı lan.
Birinciyiz. Lan hayatta olacağımı sanmıyordum.
Oha. Ha, vallahi ben de sanmıyordum.
Abi, video çok kısa olduğu için.
Yok.
Aa, ünvanını alıyoruz sanırım.
Yukarı geçelim. Ne anlayalım?
Ya ünvan değilmiş, ünvan değilmiş.
Ünvan.
Bir dahakine ünvan. Frank'in de ünvanını alacağız sanırım.
Frank'in ünvanı ne ki?
Frank nerede? Frank'in ünvanı tank. Şimdi bir Rico oynayalım.
Ben de oynuyorum.
Tabii ki de savaş topu süper sahip.
Hayır, ben gidiyorum aga.
Evet, başladık. Ama Chester'la. 8. 10 da aldım ya.
Of. Atamazsın.
Tutamadık.
Neyse. Sıkıntı yok. Belki Ender Rico 1000 kupa. 1000 kupa yapıyorum. Maçın videosunda ben gelebilirim.
Çok güzel attım.
Biraz çok şey oluyor. Ne bu kadar şey evet. Alırsın onu. Onu istersen
Oo. Üflesem alacaktım da adam güzel oynadı.
o ulti mükemmeldi. Bir olursa alırsın. Aha yapıştı.
Tamam, canlar az. Canlar az, canlar az. Güzel aradan aldılar onu.
Ender'in yıkası mı yoksa normal karşıdaki yıka mı diyecektim ama aldı diye Ender.
Aldı, tamam, bravo. Gol yiyebiliriz burada.
Yemedik yemedik.
Bir kişi izliyor bunu.
Kim izliyor
Canı çok azdı ya.
8 bit 8 olsa.
8 bit. Abi ya.
Of.
Kaç kilo almışım bakın ya.
Göremedik.
Olsun. Arkadaşlar ben bir 500'de görüşürüz. 500.
5.
500 yapalım sonra videoyu